Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. Bugün ne yapacağız? Efsane bir şekilde Craft Vegas oynayacağız arkadaşlar. Ben bir el atmıştım. Lan ne oldu be? <laughs> Bir an geliyor. Böyle çevrim dışı reklamlar da oyunda mevcut. Bugün ne yapacağız? Tabii ki gideceğiz biraz. Böyle ev falan yapacağız. Ben bir köy buldum arkadaşlar, küçük bir tane. Evet, gördünüz. Böyle küçük bir köy buldum arkadaşlar. Dedim ki hani burayı biraz geliştirelim. Aynen. Şöyle bir temel attım aga. Değil mi? Şöyle de birkaç, aman diyeyim, TNT uzak dursun. Var ya, TNT olursa anam. <laughs> Uf uf, ben şu çakmakla TNT'yi hemen birbirinden ayıracağım arkadaşlar. Yoksa yanarız. Şu, bu da bu. Bu şehrin yok olmasını sağlar arkadaşlar. Yani sonucu ben tahmin etmek istemiyorum arkadaşlar. Evet, şöyle akşama doğru biraz güneş batımını izleyelim mi bakalım. Efsane bir şekilde. Evet, şu an güneş batıyor. Dur, çatıdan izleyelim. Evet, çatı katından izliyoruz arkadaşlar. Efsane ya. Evet, güneş şu an batıyor arkadaşlar. Biraz hızlı bu oyunda güneş batması falan. Craft Vegas oyunun ismi. Ben bu oyunu 2020'de oynuyordum. Yani 2 sene falan oldu bu oyunu oynamayalı. Dedim hani böyle bir oyun vardı, bunun bir videosunu çekelim dedim. Şaka falan. Güneş batıyor. Evet, yeniden mavileşti. Gece mavi olur ama biraz siyah bassalar da daha iyiymiş arkadaşlar. Değil mi? Neyse. Oyunda ben bu oyunun şarkısını çok seviyorum. Ama şimdi açamam. Niye? Çünkü telif hakları malum. Hiç riske girmek istemiyorum. Şöyle ben sadece burayı yaptım. Onun dışındakilerin hepsi köyde bulduklarımız şeyler. Evet, şu an gece olduğu için zombiler geldi. Gece ise o zaman biz yatalım arkadaşlar. İsterseniz Minecraft oynayabilirim. Ne diyor ya? <laughs> Evet, şu an uyuyoruz arkadaşlar. Efsane. Gerçekten efsane. Evet, uyandık. Şöyle kalkacağım, hızlıca ev yapmamız lazım. Hiç şeyi işi curcunaya bozmak istemiyorum arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar, dağın ötesine bir ev yaptım arkadaşlar. Şöyle gördünüz mü? İçine işte bir kapı yapacağız. İçine de gireceğiz. Bu oyunda zaten uçma olduğu için survival mod olsa aslında bir de merdiven yapmamız lazım. Ondan dolayı dağa yapamayız ama böyle biz kravete modda oynayacağız arkadaşlar. Ve istediğimiz her şeyi yapacağız. Şöyle 4 tane aydınlatma yapıyorum arkadaşlar. 6 ben şöyle bir şey yapmak istiyorum parkeyi arkadaşlar. Diyorum ki parke kısmına. Şöyle Biraz pembeye vuran bir renk yapalım arkadaşlar ki içi biraz daha tatlı dursun, anlatabildim mi? Bu oyunda da pembe parke gerçekten efsaneymiş. Uf uf. Yorumlara tabii ki de önümüzdeki bölümlerde neler gelmesini istediğinizi yazın. Minecraft mı çekelim? Bu oyuna devam mı edelim arkadaşlar? Ya da bu oyuna devam edeceksek ne tür videolar çekelim? Orası size kalmış arkadaşlar. Yorumlara belirtmenizi bekliyorum. Buralara da bir şey yapacağım. Şöyle tek tük yapmıştım. Bir blok var, bir blok yok. Bir de şöyle parke yapalım arkadaşlar. Şöyle bakın arkadaşlar, şöyle yaparım. Ondan sonra gelirim beyaz şeyle. Umarım gerçekten sevilirse devamını gerçekten çekeceğiz arkadaşlar. Oyunu ben çok seviyorum. Gerçekten. Benim çok hoşuma gidiyor. İstediğiniz her türlü videoyu çekebilirim arkadaşlar. Bunu da belirtmek istiyorum. Buraya çok uğraşmasak mı? Aynen aga. Buraya çok uğraşmayalım. Değil mi patron? O zaman ben buraya bir yatak koymak istiyorum. Ki gece buraya geldiğimizde dur aga, şeyler olmaması lazım. Alttaki parke olmaması lazım. Aynen efsane oldu. Tamam. Şimdi ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Uf aman diyeyim, düşmeyelim. Düşsek de bir şey olmaz. Kravatı moddayız şu an. Kendimizi de patlatsak en ufak bir şey değişmeyecektir. Aga efsane. Ben burayı biraz insanlarla doldurmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü burası köy de olsa en azından bir yerleşme yeri arkadaşlar. Ben ondan dolayı biraz insan koyacağım. Hemen bakalım. Kimler var? Evet. Şöyle insanlar, tavuk falan da koyacağım. Ne yapıyorsunuz aga siz burada? Gel. Alamadım. <laughs> Gideceksiniz, değişik değişik şeyler yapacaksınız ondan sonra. Videoda sakıncalı video olacak. Tabii çocuklar özel adlı, yani çocuklar özel diye yapmıyorum videolar ama yine de olsun. Evet, şu an çatıya bıraktım. Evet, çatıyı temizleyeyim bakalım diyecektim ama kaçıyorlar. Kaçmayın aga. Bunlar çok işten kaçanlar. Bir beyaz elbiseli geliyor, bir siyah elbiseli geliyor. Bu evde ben böyle çaprazına yapacaktım lan, bu reklamlar var ya ama deli eder. Böyle böyle yapacaktım arkadaşlar ama bayağı bir üşendiğim için onu da yarıda kaldı işte. Ben de kuşengeçliği kimseye de olmaması dileğiyle başlayalım. Bu ağaçlar beni deli ediyor. Gerçekten efsane.
Biraz yerin altına mı girsek arkadaşlar, gerçekten çok güzel olacağını düşünüyorum. Böyle tünele girdiğimizde lazım olacak eşyaları ben şimdiden alıyorum. Bize en fazla lazım olacak şey tabii ki de meşale arkadaşlar. Meşale arkada aşağı doğru inelim lan, bir an söyleyemedim ha. <laughs> Komik oldu bence ama olsun. Evet, burada bitiyor. Burada bitiyor aga. O zaman ne yapacağız? Tabii ki de biz açacağız, evet. Efsane efsane.